Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi sizlere bir takım kitapların incelenmesini, değerlendirmesini ve de kritiğini yapacağım. Hazırsanız başlıyorum. Hazır olduğunuzu tahmin ettiğim için başlamaya başlıyorum. İlk kitabımız Hakan Günday, Kana Diz Kana. Tavsiye ediyor muyum? Tartışılır. İkinci kitabımız H.P. Lovecraft, Cthulhu'nun Çağrısı ve Diğer Tuhaf Öyküler. Tavsiye ediyor muyum? Evet. Üçüncü kitabımız Ezoterizm. Tavsiye ediyor muyum? Hayır. Truman Capote Soğukkanlılıkla. Tavsiye ediyor muyum? Tartışılır. Hesene Mete Günah. Tavsiye ediyor muyum? Evet. Tezer Özlü Eski Bahçe Eski Sevgili. İğrenç bir kitap. Tavsiye etmiyorum. Todd May Ölüm. Tavsiye ediyor muyum? Evet. Küçük Karabalık. Tavsiye ediyor muyum? Evet. Karaböcü Hoş Geldi. Tavsiye ediyor muyum? Hayır. Düğümler. Tavsiye ediyor muyum? Kesinlikle hayır. İntihar. Tavsiye ediyor muyum? Evet. Hasan Ali Toptaş, Beni Kör Kuyularda. Tavsiye ediyor muyum? Evet. Bertrand Russell Ana Hatlarıyla Felsefe. Tavsiye ediyor muyum? Kısmen. Yaşar Kemal, Deniz Küstü. Tavsiye ediyor muyum? Hayır. Vampirin Kültür Tarihi. Tavsiye ediyor muyum? Kısmen. Zamanın Kokusu. Tavsiye ediyor muyum? Sayılır. Sutta Nipata tavsiye ediyor muyum? Hayır. Yolun Sonundaki Okyanus tavsiye ediyor muyum? Hayır. Ateşin Kökeni ve Diğer Mitler tavsiye ediyor muyum? Evet. Sinemada Göstergeler ve Anlam tavsiye ediyor muyum? Evet. Terry Eagleton Kültür tavsiye ediyor muyum? Kime göre, neye göre? Hayır demek yetmez tavsiye ediyor muyum? Hayır. Anladınız mı espriyi? Felsefe aracılığıyla düşünme tavsiye ediyor muyum? Evet. Persepolis tavsiye ediyor muyum? Tartışılır. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Hoşça kalın.